Herkese merhaba. Dondurucudan çıkardığım sarmaşıklarımı kavuracağım bugün. Yine malzemelerimiz aynı. Kuru soğanım var, pırasam var ve dondurucuya atmış olduğum sarmaşıklarım, acı ot ya da bıcık artık adına yöresel olarak ne diyorsanız. Şimdi soğanları yarım ay şeklinde ya da jülyen doğrayacağım. Pırasaları da aynı şekilde biraz iri olarak doğrayacağım ve onları kavurmaya başlayacağım. Şöyle göstereyim. Yarım ay şeklinde doğradığım soğanların içine bir fincan kadar, bir fincandan birazcık daha fazla zeytinyağı ekliyorum yine. Soğanlarım çok kısık ateşte kavrulana kadar ben pırasaları doğrayacağım şimdi. Onları da yine soğanlar boyutunda, aşağı yukarı soğanlar boyutunda doğrayacağım. Şu şekilde göstereyim. Soğanlarım kavruluyor çok kısık ateşte. Pırasalarımı doğruyorum. Bu büyüklük benim için yeterli. Soğanlar biraz daha kavrulunca pırasaları ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Soğanların bu kadar kavrulması yeterli. Pırasaları ekleyeceğim şimdi. Doğramış olduğum pırasaları soğanların içine ekleyeceğim. Bu esnada tuzunu ekleyin. Biraz da tuzuyla yumuşasın malzemeler. Pırasalar da kavrulduğunda istediğim gibi zaten onu yine göstereceğim. Ne kadar kavrulması gerektiğini. Daha sonra da sarmaşıklarımı ekleyeceğim içine. Size şöyle dondurucudan çıkan sarmaşıklarımı göstereyim. Bakın halen şu kısımlarında buzlar var. Bir kısmı eridi. Bir kısmında halen buzlar var. İnce ince kıymıştım ben bunları. Dondurucuya atmıştım. Evet, pırasam biraz daha kavrulunca tüm malzemeyi atıp hepsini bir kavuracağım. Ama dondurucudan çıktığı için pırasaların bayağı iyi kavrulmuş olması gerekiyor. Çünkü dondurucudan çıkanlar daha çabuk pişiyorlar. Dondurucudan çıkan her malzeme bildiğiniz gibi sebze ise eğer daha çabuk pişiyor. Şöyle göstereyim. Bence bu kadar yeterli pırasaların kavrulması. Sarmaşıkları da ekleyip kavurmaya devam edeceğim. Size şöyle göstereyim. Biraz daha yağ ekleyebilirsiniz isterseniz ama ben bu sefer az yağlı yapmayı tercih ettim. Bir fincan yağ benim için yeterliydi. Ama malzemenizin çokluğuna ya da azlığına göre yağ ekleyebilirsiniz. Birazcık daha kavuracağım ben bunu. İsterseniz yumurtalı yapabilirsiniz. İsterseniz benim bir önceki videomda yaptığım gibi piştikten sonra içine ekmek kırıkları atabilirsiniz, acılığını alsın diye. Yumurtalı seviyorsanız yumurtalı olabilir. Ben bu sefer bir kısmını yumurtalı yapacağım. Bir kısmını da sade tüketmeyi, yani sade olarak tüketeceğim. Bu sefer o şekilde tercih ettim. Ama yumurtalısı da gerçekten gayet güzel oluyor. Şimdi yumurta kırma esnasında göstereceğim size. Malzemeler iyice kavrulana kadar karıştırmaya devam edin.
Şöyle göstereyim ben size. Artık kavruldu. Şimdi buna yumurta ekleyeceğim ben. 2 ya da 3 tane yumurta kırabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben yumurtalarımı ekledim. Karıştırıyoruz bunu normal. Dağıtarak. Yumurtalarım pişti. İsterseniz bütün olarak da bırakabilirsiniz yumurtaları. İsterseniz benim gibi böyle hepsini karıştırabilirsiniz. Şimdi servise hazırlayacağım ben bu yemeği. Hem lezzetli hem sağlıklı hem de pratik, kolay, bol vitaminli bir yemek. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Hem de dondurucu yemeği gerçekten çok pratik. Bu arada şunu da belirteyim. İsterseniz pırasaları ve soğanı da sarmaşıkları doğrarken doğrayın, dondurucuya atın. Çıkarıp sadece bir 10-15 dakikada pişirebilirsiniz bu şekilde. Yani çalışanlar için gerçekten pratik, kolay, besleyici, çok sağlıklı bir yemek. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.